Herkese merhabalar. Bu videomuzda kalçaya eksternal rotasyon yaptıran kaslarımızın manuel kas testinden bahsedeceğiz. Burada hastamızı oturma pozisyonunda aldık ve burada diz ekleminin biraz üzerinden uyluktan stabilize ediyorum. Şimdi hastamdan bacağını yukarı ve içeri doğru çevirmesini istiyorum. Hastam hareketi açığa çıkarabildi. Ben bu yüzden hastama en az 3 değerini veriyorum. Ancak 3 mü yoksa daha fazla bir değer mi olduğunu anlayabilmek için ayak bileği ekleminin biraz üzerinden tam ters yönlü direnç uyguluyorum. Hastanın hareketini biraz bozabildim. Burada hastama 4 artı değerini verebilirim. Eğer ki hastamız 3-4-5 pozisyonda hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızı bu şekilde iki pozisyonda alacaktık. Hastamız burada sırt üstü yatış pozisyonunda ve kalçasını önce tam internal rotasyon alıyorum hastamın ben. Pelvisinden stabilize ediyorum. Şimdi burada öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Tam internal rotasyondan nötrale gelene kadar kendisi yapacak hastamız hareketi. Ancak nötralden tam eksternal rotasyona gelirken harekete yer çekimi yardım edeceği için ben burada minimal bir direnç vererek hareketi tamamlatacağım hastama. Şimdi pelvisinden stabilize ediyorum. Tam internal rotasyonu hastamın kalçası. Şimdi hastamdan eksternal rotasyonda çevirmesini istiyorum. Nötralden sonra minimal direnç veriyorum. Ve hastam hareketi tamamlayabildi. Ben burada hastama 2 değerini verebilirim. Eğer ki hastamız iki pozisyon hareket açığa çıkarılmış olsaydı hastamızın 1 ve 0 değerlerine bakacaktık. Hastamız yine burada sırt üstü yatış pozisyonunda yatıyor. Ben buradan eksternal rotasyon yaptıran kaslarımızı trokanter majörün posteriorundan derin palpasyonunu hissedebilirim. Çok da fazla hissedilmiyor. O yüzden derin palpasyon yapmamız gerekiyor. Buradan stabilize ediyorum. Hastanın bacağı tam internal rotasyonda. Şimdi kontraksiyon açığa çıkaracak şekilde hareket yapmasını istiyorum. Ama benim yenmemesini istiyorum. Burada hastamın eksternal rotasyon yaptıran kaslarını palpe ettiğim zaman bir kontraksiyon hissettim. O yüzden hastama bir değerini verebilirim. Eğer ki hissedemeseydim 0 verecektim.